Ey benim çocuk yüzlü, erken büyümüş sevdiğim. Eğer yaşam düşlerle yürüseydi, seni her geçen gün daha çok sevecektim. Bir evimiz olacaktı leylak kokulu. İkimiz özlemleri şarkılara yükleyip, ömürlerimizi birleştirecektik kadehlerimizde. Düş kırıklıklarını şöminede yakıp, gelecek güzel günleri duyumsayacaktık öpüşlerimizde. Ve ben tek bir şüphe duymaksızın sevginden, sonsuza dek bütünleşerek seninle yeniden, yeniden var olacaktım. Bir elim elinde. Eğer yaşam düşlerle yürüseydi, ama yürümüyor işte. Yürümüyor işte.